Adıyaman hemen sağ tarafında, batı tarafında biraz komple yıkıldı.
Plaza civarındaki tatlı park, bunlar tamamen yıkılmış durumda.
Depremden sonra birçok yerde yangın çıktı ve
Hatay'ın Antakya ilçesinde depremde yıkılan fabrikanın enkazında yangın çıktı.
Deprem dolayısıyla toplanan yardım malzemesinin tıkalı yollar yüzünden bölgeye ulaşamadığını da hatırlattı.
Derhal buna, bunlara çözüm bulmaya çağırıyorum.
Adıyaman'ın bütün girişleri enkazdan dolayı geçit vermiyor.
Bu depremde iki yüz seksen altı kişinin ne yazık ki yaşamını yitirdiğini gösteriyor.
Toplam itibariyle baktığımızda bin beş yüz kırk bir hayatını kaybeden vatandaşımız var.
Hani neredeler? Hani oy toplamaya geliyorlar. Neredeler bunlar?
Yok yok. Orada kaldılar. Kime isyan edeceğim ben bunu?
Sivil savunma hizmetlerimiz aksamıştır.
Kızılay başka kurumlara da parayla, çünkü onlar yardım etmek istemişler. Hani bölgeye çadır göndermek istemişler, parayla satmış. Bunu araştırıyorsun sen de.
Sadece çadır değil İsmail Bey.
Öyle mi?
Sadece çadır değil.
Başka ne var?
Kurtarma işlerimiz yetersiz kalmıştır.
Çocuk sesi geliyor değil mi buradan abi? Geliyor. Herkes duydu yani. Vali çağırıyor diye afad gitmek zorunda kaldı, gidiyor yani.
Müteahhitlerimiz malzemeden çalmıştır.
Kahramanmaraş'ta yaptıkları binalar yerle bir olan beş müteahhit de İstanbul'da yakalandı.
İmar düzenimiz laçkadır.
İmar affı kapsamında deprem bölgesindeki on ilde iki yüz doksan dört bin yüz altmış altı konuta yapı kayıt belgesi verildi.
Hepsinde gerçek payı var, payı var, payı var, payı var, payı var.
T R T'nin deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yaralarının sarılmasına katkıda bulunmak için başlattığı yardım kampanyasına ilgi çığ gibi büyüyor.
Ee, yirmi milyon diye geldi sizin notunuz. Acun yirmi milyonluk bir bağış var, kaçırmayalım dedi. yirmi beş milyon nasıl bakarsınız?
Başımızın gözümüzün üstüne Acun Bey.
Biz burada milletvekillerine seslendik. Bakanlığına seslendik. Göndereceğiz dediler. Vallahi billahi dört kişi.
Siz mecliste kendinize zam yapacağınız zaman saniyesinde orada oluyorsunuz. Bizim evlatlarımız burada yirmi dört saati geçti Allah.
Bir günlük göstermelik gelip de buraya iş yapmayın. Burada herkes aç susuz, hiçbir şey yerine ulaşmıyor.
Kendim astsubayım ama devlet yok.
Bir tane mi bir şey yok burada? Devletimiz hani? Nerede?
Devleti zannediyoruz ki ilk anda hemen geliyor, yaraları sarıyor zannediyoruz. Meğer öyle değilmiş.
Bir ekip geldi dışarıdan özel. O ekip çalıştı. Dünden beri devlet yok burada.
Çadır söz verdiler, ne bakacaklardı? Beş aylık çocuğuma dışarıda yatıp kalkıyorum.
Çadır lazım bize, çadır.
Bu şemsiyenin altında böyle kaldık yavrum.
Burada biz devletten çadır istiyoruz.
Yarın, Yarın doğum günü ve bir çadır istiyoruz. Ayşe Mina'nın doğum günü.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin on sekizinci gününde hala çadıra ihtiyaç var.
Allah'tan geldi. Allah'tan geldi, buna inanıyoruz. Ee, Müslümanız.
Herkes söylediğimi iyi dinlesin. Bu Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Biz Müslüman bir ülkeyiz ve İslam inançlarına sahip bir milletiz.